Seri seri gir yerinde durma kardeşim hadi yolda şeften falan her şeye bas kısa yol geldi kardeşim hadi şamana koş. Şaman seri seri koşun bak savaşı falan herkes koşsun. Skill falan açma. Skill falan açma kardeşim hadi koş. Seri seri koşun bak Lonca başkan çarı skill'i unutmuyor kardeşim bak Lonca skill'i unutma kardeşim koş.
Adamlar giremedi.
Sayımızı kaldıralım haydi kardeşim canlı oyna. Canlı oyna koş kapısına koş kapısına sağda solda kalma. Sağda solda kalma gel kapısına kardeşim okçular falan skill'i patlatacak. Okçular falan skill'i patlatacak kardeşim geldin. Geldi kapısına, geldi kapısına. Vur skill'lerini bak, vur skill'lerini geçirme hiçbirini oradan. Geçirmiyorsun hiçbirini kardeşim. Vur skill'ini savaşta falan destek okçular patlat skill'ini. Patlat skill'ini kardeşim önde götürdün bak, önde götürdün. Canı gitti geri, geri doldur geri gel. Canını doldurdun geri geldin. Haydi kardeşim aldın kapıyı. Aldın 4 sayı aldılar. Çık şimdi oradan. Çık şimdi oradan kardeşim artalı adamlar çözün. Bırak kapıyı, bıraktın kapıyı, bırak kapıyı kardeşim kalsınlar. Bırak kapıyı kalsınlar. Çık şimdi etraftaki adamlar çöz. Nişanı yapış kardeşim verme sayı, verme sayı kardeşim haydi böyle devam. Gel şimdi kapıların son skill'leri patlat. Gel kapısına son skill'leri patlat kardeşim gel kapısına. Gel kapısına içeri büyük karamel vur skill'ini kardeşim aldım. Aldım çık hemen aldım çık aldım çık kardeşim bak bir kere bile ölmedim kardeşim. Artılı adamlar çözün, artılı adamlar çözün. Sağda solda dağınık oyna. Sağa sola dağınık oynuyorsun kardeşim hadi indik. İndir şu ninjanı, indir ninjasını oynuyor. Oynatmıyorsun bak ninjasını oynatmıyorsun kardeşim canlı oyna, canlı oyna kardeşim. Gel kapısına gelip yoğunluklar var. Gel kapısına, gel kapısına kardeşim vur skill'i. Gel kapıların sol tarafına geldi bak ninjanın hep çift dibinde kardeşim gör şunları. Ninjanın hepsi çift dibinde kardeşim hadi canlı oynuyorsun bak canlı oynuyorsun verme sayı. Verme sayı kardeşim arkalı adamı çözün bak arkalı adamı çözün ninjasını oyna. Ninjasından çık kardeşim ninjasından çıktı bak çözümleri falan ninjasından patlattı kardeşim hadi şamanlar gördün ninjayı. Okçular ikili üçlü bir adamı tuttum yerine durmuyorsun sayı vermiyorsun bak çok sayı verdin. Çok sayı verdim verme sayı kardeşim hadi gel kapıların sol tarafına doğru orta taşı sol tarafına doğru gel kardeşim ufak bir karambol var vur skill'ine. Ufak bir karambol var kapıların sol tarafına vur skill'ine kardeşim gitme bahsesine falan. Bahsesine falan gitme bizim bahseye falan gitme kardeşim ortada oynuyorsun bak ortada oynuyorsun haydi kardeşim bak krallık geliyor aç farkını. Aç farkını aç aça gidiyorsun bak farkını aç aça git farkını aç aça git kardeşim ölmüyorsun haydi. Çadır önünde bir karambol var kardeşim sağ tarafta vur skill'ini oraya. Herkes gelsin bak herkes gelsin bak çiftliğinde Victor Ninjas var. Çiftliğinde Victor Ninjas var vur skill'ini oraya vur skill'ini kardeşim çık ninja. Çık ninja çözmeni falan her şeyi patlat dağıl hemen dağıl hemen karambol aldın dağıldın kardeşim haydi dağınık oyna. Dağınık oyna kardeşim çadır önüne tekrardan geldi. Çadır önüne tekrardan geldi dağıldılar sen de dağıl. Dağıldılar sen de dağıldın kardeşim hadi verme sayı verme sayı kardeşim dağınık oyna. Verme sayı dağınık oyna kardeşim aç farkını aç farkını kardeşim haydi canlı oynuyorsun. Canlı oynuyorsun şu karambol skillini vurmayı eksik etme kardeşim. Gel şimdi kapıların sol tarafına. Kapıların sol tarafına gel kardeşim yolunu ver yolunu ver. Bir tane skill falan vur. Şaman açı şimdi yatsa. Şaman çıkınca karambol aldın bak karambol aldın. Karambol aldın kardeşim haydi canlı oynuyorsun bak verme sayı orta taşın sağ tarafına bir karambol oldu. Orta taşın sağ tarafına kardeşim yakın oynuyorsun. Orta taşı yakın oyna kardeşim hadi bak kaç. Kaç hepsi kardeşim. Koş şimdi Baseline. Baseline doğru koş kardeşim. Tamam gitme gitme kardeşim gitme kapıların önünde oyna. Gitme kapısının önünde oyna kardeşim kaçıyorlar gitme. Gitme kardeşim gitmiyorsun nefes alsınlar. Gitme kapısına karambol yaptırlar. Karambol yaptırlar kardeşim şimdi. Bas kardeşim kapısının içine bir tur bas. Kapısının içine bir tur basın. Herkes girsin kapısına. Gir kapısına patlat sikine. Gir kapısına patlat sikine kardeşim hadi vur şuna sikine. Bak kapısına gel lan onların kapısına geldin. Kardeşim gör adamları. Gör adamlar çok sayı verdi. Darma gel şimdi orta taşa gel. Orta taşa gel kardeşim kimse gitmiyor. Kimse gitmiyor orta taşa geldim bak ninjanlar arkaya çekti. Ninjanlar arkaya çekti. Gel orta taşa içeride kalanları indir. Gel orta taşa kardeşim bırak. Bırak kapısını. Bıraktın kapıyı. Bıraktın kapıyı. Gel orta taşa oyna girsinler. Orta kapı. Orta taşta oynuyorsun girsinler kardeşim hadi gitme kapısına lan bak hala gidenler var kardeşim. Savaşlar sikin doldurdu kardeşim. Bas kapısına şimdi. Bas kapısına herkes bir girsin kardeşim kapısına bastı bak herkes bastı. Şamanlar falan girdi kardeşim hadi indir. Sahne kaldır sahne kaldır kardeşim gel kapısına şimdi kardeşim haydi. Allahu Ekber kardeşim patlat sikine. Patlat kapısına sikine kardeşim. Çık ninjasından çık geri ninjasından çıktın. Ninjasından çıktın kardeşim tam kapıyı bıraktın kapıyı bıraktın git içine. Kapıyı bıraktın içine gitmedin kardeşim canlı mısın canlı verme sayı bak verme sayı farkını aşağı git. Farkını aşağı gitme kapısına bak gitme kapısına ninjanın hepsini arkaya çektiler gitme kapısına içinde kalanları indir. Orta taşı yakın öne gelenleri indir. Orta taşı yakın önüsün gelenleri indir. Gel şimdi kapısının sol tarafına girdiler. Kapısının sol tarafına gel vur sikine oraya. Vur sikine tekrardan girdiler hepsi kardeşim indir şunları kardeşim hadi kardeşim kovalanır devam et kardeşim. Devam et devam et kardeşim bak Vur sikini bak kapısını orada karambol aldın çık şimdi. Çık şimdi kardeşim orta taşa yakın oyna. Orta taşa yakın oynuyor. Oynuyorsun verme sayı. Vermiyorsun sayı kardeşim haydi bak canı bir şebnem falan bittiyse bas. Şebnemin falan bittiyse bassın kardeşim. Dağınık oyna nicanı yurtun çözmeni falan patlattın kardeşim haydi. Nicasına falan çözmeye patlattın. Gel kapısına gene bir karambol var kardeşim kapıyı bırakmıyorlar. İçeri giremiyorlar kardeşim vur sikini bak. Vur sikini çık şimdi oradan. Şamanlar falan bir çıksın bak aldın sayını. Aldın sayını kardeşim aldın sayını. Gel orta taşa doğru gel bak hepsini geri çekti. Hepsini geri çekti. Gitme. Gitme kapısına kardeşim. Gel orta taşa sen gel orta taşa kardeşim. Bak orta taşa gel bir ton sayı veriyorum bak. Tek başına gittin bir ton sayı verdin. Orta taş oyna. Orta taşta oynuyorsun kardeşim. Gelenler kaçacak. Gelenler kaçacak. Gitme kapısına. Gitme kapısına kardeşim girsen. Çık şimdi nicasına çittimde bir ton canı var. Çittiminde bir ton canı var kardeşim. Bas şimdi kapısına son sayımızı bir alalım. Kapısının tam ortasına bassana be. Kapılan tam ortasına bas. Kule dibinde bak karambol var. Vur sikini oraya vur sikini kardeşim. Girme içeri. Girme içeri. Kuvay milli şaman falan. Gel kardeşim içeri geliyorsun. Herkes içeri geliyor. Gel içeri kardeşim tekrardan geldin. İçeri geldin. İçeri geldin kardeşim orta taşı yakın oynadın. Orta taşı yakın oynadın bak karambolü çok sayı veriyorsun. Karambolü çok sayı veriyorsun kardeşim. Haydi canlı oyna. Canlı oyna nicana çıktın bak. Nicasına çıktın karambolü unut kardeşim. Karambolü unut kardeşim. Savaşa sikini beklet şimdi sikini beklet kardeşim. Bas şimdi kapısına bas kapısına kardeşim sayını kaldır. Bas kapısına sayını kaldı bak. Kapısına geldi kapısına geldi. Sura burayı hepsini indir. Surayı murayı hepsini indirdin adamsın kardeşim tamam. Tamam kardeşim dağınık oyna. Dağınık oyna kardeşim fazla sayı almaya başlama kardeşim. Reisin baş normal oynuyorsun. Herkes normal oynuyor. Normal oynuyorsun kardeşim. Çık ninjasına. Çık ninjasına kardeşim. Hadi ninjaları gördün. Bak, çiftindeki falan ninjaları gördün. Ninjaları gördün kardeşim. Zaten farkımızı attık. Farkımızı attık kardeşim. Gel kapısına son kez bir skillerini patlat. Son kez skillerini patlat kapısına kardeşim. Ninjanı çık hemen. Ninjadan çıktın. Ninjasından çıktın kardeşim. Dağınık oyna. Dağınık oynuyorsun kardeşim. Say vermek yok bak. Say vermek yok. Say vermek yok. Dağınık kardeşim. Gel, gel orta taşa bir. Gel orta taşa bir kardeşim. Orta taşa bir herkes bir gelsin. Orta taşa bizim kapı önüne doğru gel gerekirse kardeşim. Gitme kapısını bir bıraksana. Kapısını bir bırak kardeşim nefes alsınlar. Gel bizim kapı önüne doğru. Gel bizim kapı önüne doğru gel bak. Bizim kapı önüne doğru geldin dağınık oyna burada. Yan yana durma. Yan yana durma. Gelenler karşıya. Dön arkanı şimdi gelenler karşıya. Döndür arkana gelenlere karşı kardeşim. Kapısını falan bırakma. Bir ton sayı veriyorsun bak burada. Bir ton kapısına sayı verdin kardeşim. Gel bizim kapının önüne. Oynasın eşek gibi gelecekler zaten. Eşek gibi gelecekler kardeşim. Hayır bak skini falan doldur. Skini falan doldur kardeşim. Orta taşın sol tarafına doğru bas şimdi kardeşim. Bas üstüne. Bas üstüne kardeşim. Serden bastın kardeşim. Allah'a ekber vur skillerini buralara. Vur skillerini kardeşim. Hepsini indirdi kapılarına geldin. Geldi kapısına vur skilline kardeşim. Ölmüyorsun gel kapısına gel kapısına. Herkes gelsin. Herkes geliyor kapısına kardeşim. Hayır indir şunları indir şunları. Ninjaları. Geçme arkaya. Geçme arkaya kardeşim. Gir geri. Gir geri alana girdim bak. Alana girdim. Ninjasına gitme. Gel orta taşı şimdi. Gel orta taşı kardeşim. Ninjaların hepsini geri çektiler. Ninjaların hepsini geri çektiler. Gel orta taşa bitir. Gel orta taşta bitir kardeşim. Girmelerini bekle. Gel girmelerini bekle. Okçular sağdan soldan oynuyorsun kardeşim. Çift oynuyorsun. Çift dibinde oynuyorsun kardeşim. Sayı vermek yok. Bak sayı vermek yok kardeşim. Aç farkını aç farkını bak. Aç farkını savaşlar. Sikim doldu kardeşim. Gel şimdi kapısına. Gel kapısına kardeşim. Bir tane skill vur kaç hemen. Bir tane skill vur. Herkes bir gelsin kapısına. Gel kapısına girme içeri bak. Girme içeri. Gel kapısına bir tane skill vur kaç hemen. Bir tane skill vurdun kaçtın. Gel şimdi kardeşim. Geldin geri geldin. Geri geri geldin bak. Skin doldurdun geldin bak. Skin doldurdun geldin kardeşim. Vurdun kaçtın bak. Vuruyorsun kaçıyorsun.
Şamanlar şeyden çekeyim.
Git alanlarına girme kardeşim. Haydi orta taşa gel. Orta taşa gel kardeşim.
Lonca skill'i, lonca skill'i.
Gel bizim kapıya, gel bizim kapına gel. Gel bizim kapıda bir ton adamlar var. Gel bizim kapıya bırak kapısını. Bir kişi bile kapısında kalmaz. Hepsi bizim kapıya geldi. Hepsi bizim kapının içine kadar kaçlar kardeşim. Hem bizim kapıya hem onların kapıya kaçtı. Hepsi kaç kardeşim gel bizim kapının önüne. Gel bizim kapının önüne kardeşim. Hepsi alana girsin. Hepsi alana girsin kardeşim. Hani canı falan çözmeyi patlatsınlar. Çözmeyi falan patlattın. Okçular ikili üçlü bir adam tuttum. İkili üçlü bir adam tuttum kardeşim. Canlı oynuyor. Canlı oynuyor. Normal oynuyorsun. Normal oynuyorsun. Bizim kapının önünde bitireceğiz kardeşim. Daha fark daha fazla açmana gerek yok. Yeter.
Yeter kardeşim hadi ninjanın oynuyorsun. Ninjanın oynadın kardeşim hadi canlı oynuyorsun. Canlı oynuyorsun. Savaşlar falan patlasın diye. Küçük, küçük karambolü gördüm vurdum bak. Küçük karambolleri gördüm vurdum gitme kapısına. Gitme kapısına gitme kardeşim bizim kapının önünde. Bizim kapı önünde bitiriyoruz kardeşim. Geliyorsun hadi son 40 saniye. Son 40 saniye kardeşim bitiyor. Haydi kardeşim canlı bile. Canlı çepne falan bitenler varsa basıyor. Çepne falan bittiyse basıyor. 8'den fazla ölen varsa kardeşim bu savaşta varsa kalkmasın gerekirse. Kalkmıyorsun diğer hafta savaşa giremezsin kardeşim. Gel bizim kapının önüne. Gel bizim kapı önünde oynuyorsun. Vur bizim kapını tekrardan bir bizim kapını tekrardan bir karambol aldık karambol daha ver. Aldık karambol çıkacağız. Çıkacağız. Ninjanın hepsi. Ninjanın hepsi kişisinde kardeşim. Ninjanın hepsi. Ninjanın patladı. Çözmeni falan patladı. Okçar 2 kişi bir adamı tuttum. Kardeşim git. Gel bizim kapı önünde. Bizim kapının oyunu. Oyuncu kardeşim hadi canlı oynuyorsun. Canlı oynuyorsun. Gitme kapısına. Gitme kapısına kardeşim. Gelenler karşıya. Gelenler karşıya. Yan yana durma. Yan yana durma. Canlı azalsa dön geri gel. Dön geri gel. Karşı geri geri geri. Kardeşim kapılan kardeşim. Kapılan sol tarafa. Kardeşim bak sol tarafa tam dağıldılar. Dağıldılar dağınık oyna. Dağıldılar dağınık oyna. Orta taş. Son 30 saniye kardeşim bizim kapıya bir yoğunluğunu ver orta taş oyna. Bizim kapının oynuyorsun kardeşim. Orta taşa yakın oynuyorsun gitme kapısına. Gitme kapısına kardeşim hadi bak canım canım son 30 saniye. Son 30 saniye bizim kapı içinde bir karambol olmuş kardeşim vur şunlar bitine. Vur şunlar sikini kardeşim adamsın kardeşim çık geri ninjana. Çık geri ninjasına çıkın ninjasına oynuyor. Oynuyorsun. 2 3 bir ninja oyna. 2 3 bir ninja oynuyorsun bak yardım ederek yardım ederek gitme kapısına gel bak bizim kapının sol tarafında büyük bir karambol var. Bizim kapının sol tarafında kardeşim vur şunlara skinlerini patla sol tarafta bak. Topun önünde kardeşim çitliklerle.
5, 4, 3, 2, 1. Yolla kardeşim. Yolla yolla yolla. Adamsınız abi. Harbiden adamsınız. Tamam başka.